Tarihe gömüyorum acıyı ve ölümü, Yenilgiyi zafer şarkılarına. Çünkü sen geldin, kumrular geldi. İçim içime sığmıyor. Umurumda mı sanki ayrılık trenleri, ay tutulması, rasathaneler? Umurumda mı sanki? Sen geldin, çöllere yağmurlar geldi. Bana göre değil Küba'nın çiçekleri. Yeni bir skandal senaryosunda şaşkın bir İngiliz prensesinin yıkılan hayalleri. Bana göre değil kavga. Uygarlığın kriz noktalarında gurbet kokan bir hayatım var benim. 93 harbinden kalma sokaklarında ikindi sonrası sirenler çalar. Eritir dağların kirli karını. Susuz bir denizde hırçın dalgalar deler karanlığın kulak zarını. Sen geldin, vefakâr duygular geldi. Yakamozlar oynaşıyor sularda. Benim de sırlara ermek çağımdır. Buzlar vadisinde bir gelin. Sevda. Sevda benim özgül ağırlığımdır. Sen geldin, güvertelere umut yükleyip boşaltan gemilerin, Hindistan cevizi kırdığı limanlarda ermiş kaptanlara muhabbet duyan meczup tayfalar geldi. İçim içime sığmıyor. Çünkü hem sen geldin, hem bahar geldi.